En son işte diyor ki son iki ayet. İnne hâzihi ummetukum ummetun vâhide. Şu gördüğünüz, okuduğunuz bütün bu peygamberler var ya, Resuller var ya, tek ümmettir. Dinleri birdir, Rabları birdir, ibadet ettikleri ilah da birdir. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhiden ve ana rabbukum fa'budun. Bunlar tek ümmettir. Hepsi sayılmış olduğumuz ve sizin Rabbiniz benim, bana kulluk edin. Yalnız bana ibadet edin demek istiyor. Adem'den günümüze kadar bütün yaratılmış olan, gönderilmiş olan enbiyaların hepsi dinleri birdir. O da İslam'dır. La ilahe illallah. وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ. وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ. Onlar diyor daha sonra fırka fırka oldular, bölük bölük oldular.